Oo, cam açık kalmış oğlum. Buz gibi olmuş içerisi Ayaz. Eyvah, siren kafa içeriye girmiş oğlum. Camdan içeri girmiş siren kafa. Ne yapacağız? Atın topları oğlum. Bütün topları bulun, atın siren kafaya. Gönderelim onu buradan. Hadi atın. Eyvah.
Şimdi siren kafanın ayağına atacağım.
Hiç gitmiyor oğlum. Siren kafa git. Nasıl girdin ya? Camdan içeriye girmiş siren kafa. Eyvah Poyraz, bütün topları bul oğlum. Nörfleriniz nerede? Nörfleri de bulun gelin. Gitmiyor ya. Hiç korkmuyor bu. Siren kafa. At oğlum, at, bütün topları at. At Poyraz. At, bütün topları at.
Al bunu.
Çabuk, gitmiyor oğlum bu, hiç korkmuyor ya. Sen camdan içeriye nasıl girdin? Nasıl sığdın ya?
Al bunu.
Allah Allah, at oğlum.
Al bunu.
At oğlum siren kafaya çabuk. Eyvah.
Bu son gücümüz.
At oğlum.
Ho!
Eyvah ya, bu da işe yaramadı. Ayaz çık çık oğlum, kapıyı kapatalım. Çık oğlum, nörflerinizi bulun gelin hadi. Bir bakalım bakalım bir gitmiş mi? Gitmiş sanki. Çıkmış camdan Poyraz, Ayaz gözükmüyor.
Bence de.
Bir koltukların arkasına falan bakın oğlum, tamam mı?
Tamam anne.
Toplardan herhalde korktu. Kapıyı da kapatınca herhalde gitti.
Sarı toptan korkmuş olabilir.
Bakın anneciğim bir. Evet, olabilir. Bir bakalım.
Bence mavi toptan korkmuş olabilir.
Evet, toplardan korkmuş olabilir anneciğim.
Anne elimde bir tane daha top kalmıştı.
Bir bakalım. Öyle mi? Bir bakalım, herhalde yok. Burada da olmadığına göre herhalde gitti. Ayaz, Poyraz herhalde gitti anneciğim.
Evet anne.
Oo, eyvah, aşağıya inmiş. Kocaman buradan gözüküyor, bak aşağıda görüyor musunuz?
Evet.
Oo, dışarıya çıkmış. Çabuk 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 camı kapatalım. Çabuk gitmişken camı kapatalım. İçeriye girmesin. Oh, kurtulduk. Siren kafadan açık bırakmayın oğlum camları bundan sonra. Tamam. Oh, gitmiş anneciğim, kurtulduk siren kafadan. Yaşasın, kurtulduk. Poyraz, benim duyduğum sesi sen de duyuyor musun? Eve hırsız girdi herhalde oğlum, kapı kapandı, çabuk gel saklanalım. Eyvah, çabuk şu koltuğun arkasına geç. Çabuk saklan, kay, ben de saklanayım Poyraz, kay. Kay. Eyvah, eyvah oğlum. Poyraz, canavar gelmiş oğlum, korkunç adam geldi. Poyraz, abin de yok oğlum, baban da yok evde. Eyvah, korkunç canavar geldi Poyraz, ne yapacağız biz? Sakın sesini çıkartma. Sakın. Hii, görecek şimdi bizi, çabuk kalk, sessizce. Sessizce kalk, çabuk odana gidelim. Çabuk. Çabuk, oraları arıyor, çabuk bizi görmesin. Çabuk koş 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 koş. Koş. Hii, bizi arıyor Poyraz. Çabuk çabuk sandalyenin masanın altına geç. Çabuk yatağın altına saklan. Ben de bunun arkasına geçeyim. Bizi burada bulamasın Poyraz. Saklan çabuk saklan. Ben de bu tahtanın arkasına geçtim, bizi görmesin. Buraya da geldi.
Buraya da geldi. Eyvah, eyvah Poyraz sakın sesini çıkartma. Sakın. Sakın. Poyraz, Poyraz çabuk, çabuk salona geri gidelim oğlum çabuk. Çabuk şimdi bizi bulacak oğlum çabuk. Çabuk anneciğim çabuk kaç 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 kaç. Kaç çabuk bizi bulmadan geri gidelim. Çıktı salondan. Ne yapacağız Poyraz, ne yapacağız? Poyraz ne yapacağız oğlum? Bulacak şimdi bizi eyvah. Poyraz ne yapacağız oğlum? Eyvah.
Nereden geliyor?
Geri geliyor buraya Poyraz. Geri geliyor. Ufak tefek bir şey ama çok korkunç anneciğim bu. Değişik garip garip de sesler çıkartıyor Poyraz.
Nerede bunlar?
Poyraz ne yapacağız? Geliyor bu tarafa doğru. Çıkma, çıkma sakın çıkma. Çıkma, bizi burada bulamaz belki. Eyvah, arıyor garip garip sesler çıkartıyor. Poyraz bulacak bizi. Poyraz, Poyraz bizi bulacak. Eyvah, eyvah ne yapacağız?
Ben onun yanına saldırayım.
Efendim?
Ben onun yanına saldırayım.
O bize saldırır anneciğim, sen nasıl saldıracaksın ona?
Ben şimdi ona nasıl saldıracağım göreceğim.
Eyvah bize doğru geliyor Poyraz. Görecek şimdi bizi. Eyvah Poyraz, Poyraz kımıldama. Kımıldama bizi görmüyor. Sakın kımıldama, göremedi bizi daha. Eyvah, eyvah. Gidiyor, gidiyor, başka odaya gidiyor. Poyraz sakın buradan çıkmayalım. Burası bizim için en güvenli yer anneciğim. Tamam mı? Bizi burada bulamıyor. Ay mutfağa gitti Poyraz. Nasıl yapacağız acaba? Nasıl göndereceğiz? Aha. Eyvah! Sinirlenmiş Poyraz geliyor gene. Hey, eyvah vallahi bu sefer çok sinirlenmiş Poyraz bizi bulacak. Hey, Poyraz buldu bizi. Poyraz kaç. Poyraz bizi buldu. Çabuk kaç. Çabuk kaç. Poyraz eyvah eyvah yakaladı seni. Poyraz yakaladı seni. Eyvah. Eyvah Poyraz yakalandın oğlum Poyraz.
Sonunda yakaladım seni.
Eyvah. Hey, çabuk. Çabuk canavar bırak Poyraz'ı çabuk.
Aa, anne bendim aslında.
Aa, Ayaz sen miydin bizi korkutan oğlum?
Evet.
Ayaz çok korktuk ama. Maskeli girdi içeriye sandık değil mi Poyraz?
Evet.
Çok korkuttun bizi anneciğim. Niye bize böyle şaka yaptın?
Çünkü sizi korkutmak için.
Çok korktuk biz de. Kaçtık evde değil mi sürekli Poyraz?
Evet, ben çok hızlı kaçtım.
Evet sen çok hızlı kaçtın. Aferin sana. Hiç de sesini çıkartmadın ama korktun.
Evet, geri.
Değil mi? Abi bizi şakaladı, korkuttu.
Ben korkmadım, ona saldırdım.
Evet sonunda saldırdın. Ama saldırmayacağız çünkü abiymiş o. Evet abi bizi kandırmış.